छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız. Kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelcilerin, tillahının, tarotçuların başının kanalına hoş geldiniz. Bu alkışlar sizlerin olsun. Yine muhteşem bir içerikle geldim. At gibi giden, it gibi geri dönecek. Haksızlığa uğratan, bizi aldatan, bizi mutsuz eden ve bir şekilde hala kaderimizde olan karakterleri hayatımıza ve kendimize geri çekeceğiz. Tabii ki de bu başlık işin espri kısmı. Önemli olan geri döndürmek. Bakalım neler göreceğiz bu videoda. Atlatmadan izliyorsunuz. Aralarda küçük nüanslar verebiliyorum arkadaşlar. O yüzden de videomu atlatmadan gerekirse başa sara sara geri izleyin. Muhteşem bir içerikle geldim sizlere. Mutlu olabileceğiniz bir içerikle geldim. İyi niyetli yapıldığında mutlaka sonuç alacağımız bir içerikle geldim arkadaşlar. Öncelikle alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğenen, yoruma aldım kabul ettim yazan ve kanalıma abone olan herkesin ritüelleri, herkesin dilekleri kabul olması dileğiyle. Lütfen bunu kabul edin. Yapacağımız bu çalışma arzu ettiğimiz kişi gerçekten kaderimizde ve hala enerjimizde ise mutlaka geri gelecektir. Kimsenin iradesiyle oynamıyoruz. Kimsenin iradesiyle oynamayalım. Zaten eğer kaderimizde ve enerjimizde varsa o kişi gelecektir. Biz sadece gününü öne çekiyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmaların özeti bu. Arkadaşlar kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım ya da arzu ettiğiniz herhangi bir konuyla ilgili ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sıkıntınız, konunuz her neyse elimden geldiğinin fazlasıyla danışanlarıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Mert Cücü Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da güncel olarak çalışmalar paylaşıyorum. Oradan da aktif olarak aramızda hiçbir mesafe olmadan görüşebiliriz arkadaşlar. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Küçük bir not geçeceğim. Küçük bir önemli not geçeceğim.
Benim bir doğal taş takı sayfam var. Her videomda söylerim. Enerjimizde tıkanıklık varsa ritüel çalışmalarıyla onunla bununla olacak gibi değil. Yani önemli olan bizim kendi iç şifamızı bulmak. Kendi iç şifamızı buldukça arzu ettiklerimizi bir şekilde hayatımıza daha sağlıklı ve daha iyi bir şekilde çekebiliriz. Aşk auramızda tıkanıklık vardır, parasal tıkanıklık vardır, ne bileyim bilinçaltımızda problemler vardır, bunu rahatlatmak gerekebilir. Dişil enerjimiz düşüktür, eril enerjimiz düşüktür. Bir şekilde tıkanıklığımız neyse o hani bir yere kadar gidiyoruzdur ama orada kalıyordur. O tıkanıklığı aradan kaldırmak için doğal taşlardan mutlaka kullanmalısınız. O da Cücü alt tire Mert Instagram. Tüm Instagramlarım aşağıda yazıyor. Mutlaka girin. Zaten seans alan danışanlarıma enerji alanlarındaki problemleri ben görüp söylüyorum ama eğer sıkıntı yaşadığınız, kendinizin bildiği ya da bir yerde tıkandığınız bir konu varsa da uzmanıma yazabilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı olur arkadaşlar. Mutlaka taşların mucizesiyle buluşun. Herhangi bir ticari kaygım olmadan açtım bu sayfayı. Maalesef sektörde çok saçma sapan şeyler yaşanıyor. Bunun önüne geçebilmek adına kendim de kullandığım için açmış olduğum bir sayfa. Mutlaka yedili çakra taşlarını kullanırım. Öngörüm açılsın diye, meditasyon yaparken enerji alanımı rahatlattığı için, işte ne bileyim daha kendimi iyi hissettiğim için ya da işte e, duygumu daha iyi verebildiğim için mutlaka meditasyon taşlarım hep yanımdadır. Mutlaka evimde taşlar vardır, kolumda taşlar vardır. Bir şekilde taşların mucizesiyle buluşun arkadaşlar. Bu da önemli bir detay olarak vermiş olayım. Hemen videoma geçmek istiyorum. Nasıl geri dönecek? Nasıl olacak? Ne yapacağız? Hepsini sizlere anlatacağım arkadaşlar. Tekrar altını çizelim. Önemli olan kaderimizde ve enerjimizde olan kişi zaten gelecektir. Biz sadece biraz daha öne çekmek için uğraşıyoruz. Kötü niyetle, pis niyetle, hırstan, öfkeden bu tip konularla ilgili ritüel çalışmalarını tasvip etmiyorum, önermiyorum, sağlıklı da bulmuyorum. Altını çizmeden geçemeyeceğim. Temiz bir kağıda ihtiyacımız var. Bir de kaleme ihtiyacımız var. Enerjimiz yerinde olsun. Birkaç defa nefes egzersizleri yaparak ve enerji alanımızı sakinleştirerek başlayabiliriz çalışmamızı yapmaya arkadaşlar. Bugün izleyebilirsiniz, uygun değilsinizdir, sonra yapabilirsiniz. Yeter ki keyfiniz, mutluluğunuz, huzurunuz, iyi, iyi hissediyor olmanız. Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Nasıl olacak? At gibi giden nasıl it gibi geri dönecek? Ee, bazen böyle kızıyorlar bana ama tamamıyla iyi niyetle söylenmiş, e, başlık olarak atılmış bir başlık. Çok öyle şeylere takılmayın. Önemli olan gerçekten bize gelecek mi gelmeyecek mi bu. Öncelikle beş defa zaten benim totemim biliyorsunuz arkadaşlar. beş defa partnerimizin adını yazıyoruz. Onu hayal ederek. Hemen yanına beş defa kendi adımızı yazıyoruz. Bir şekilde birleştiğimizi hayal ederek.
Ve hemen yanına arkadaşlar bana dön, bana dön, bana dön, bana dön. beş defa da alt alta bana dön yazıyoruz. beş defa partnerimizin adını yazdık. beş defa yanına, hemen yanına e, kendi adımızı yazdık. Hemen yanına da beş defa bana dön yazdık arkadaşlar. Ve gerçekten bize döndüğünü hayal ederek, bize geldiğini hayal ederek yazıyoruz arkadaşlar. Biraz aşağıya. Bana dön, bana gel. Kaderimdeysen hızlı gel. Enerjimdeysen hızlı gel. Seni hayatımda istiyorum. Beraber olalım. Gibi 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 tüm duygu ve düşüncelerinizi iyi niyetli cümlelerle, olumlamalarla yazıyoruz. Biraz aşağıya onu bana gönderdiğin için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imza. Dileklerimizi, isteklerimizi güzel bir şekilde buraya yazıyoruz arkadaşlar. Evrene, Tanrı'ya fark etmez. Her videoda söylerim. Teşekkür etmek, müteşekkir olmak, evren, Tanrı bize bunu veren her kimse, kaderimizi yazan, kaderimizi belirleyen her kimse, ona mutlaka teşekkür edeceğiz. Teşekkür kısmı mühim. Hissedin, olmuş gibi, olacak gibi, gelmiş gibi. Ve onu bana gönderdiğin için teşekkür ediyorum. Yazalım. En aşağıya isim, soyisim, imzamızı attık ve bu kağıdı katladık. Bu kağıdı yirmi bir gün sakladık. Bir şeyin oluşum süresi yirmi bir gündür. Bir şeye alışma süresi, bir şeyden kurtulma süresi yirmi bir gündür. yirmi bir günü aştıktan sonra çok daha sağlıklı, çok daha rahat olur bazı şeyler. Ve bizim totemimiz de yirmi bir gün. yirmi bir gün bu kağıdı saklıyoruz ve yirmi bir gün sonra yakalım, küllerini çiçek dibine atalım, ağaç dibine atalım, toprağa atalım, suya atalım, fark etmez. Önemli olan niyetlerimiz, önemli olan bu çalışmaları yaparken inançlarımız. Daha sonrasında arkadaşlar bu süre içerisinde yazmıyoruz, aramıyoruz, sormuyoruz, iletişim kurmuyoruz. İletişim kuracağımız bir durum varsa e, zaruri şeyler dışında enerjimizi ondan geri çekiyoruz. Zaten kaderimizde varsa da ritüelimizin olmama ihtimali yok. Mutlaka bu ritüellerden sonuç alırız arkadaşlar. Güzel bir şekilde bunu yazdık, katladık, yirmi gün sakladık, yaktık, taktiksel yaklaştık, kendimizi geri çektik ve bu şekilde olacaksa zaten bu süre zarfı içerisinde sonuç alırız. Olmazsa yine yapın, olmazsa yine yapın, olmazsa bana yazın, mutlaka sizlere yardımcı olurum. E zaten açılımda da gerçekten kişi enerjinizde var mı yok mu bunları detaylı bir şekilde çözümlemiş oluruz arkadaşlar. Onun dışında Enerji alanınıza iyi gelecek olan şeylerle ilgilenin. Gezin, tozun, yiyin için, ne bileyim size iyi gelecek olan şeyler her neyse bunları yapın ve daha sonrasında da arkadaşlar kendinizi akışa bırakın. Akışta zaten olacak olan şeyler olur. Belki de gelecek fakat bizim için zamanı uygun değildir. Belki de gelecek, belki de bizim için e, süresi, süreci uygun değildir. Sabırlı olmak, akışta kalmak ritüellerin en başlıca yöntemi. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her pazartesi, her cuma akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sizleri seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. Kendinizi severseniz arzu ettiğiniz her şeyi elde edersiniz arkadaşlar. Önemli olan kendinizi sevmek, önemli olan kendinize değer vermek. İç şifamızı bulduğumuz her konu bizim için çok daha özel ve önemli arkadaşlar. Şifanızı bulun, şifanız bol olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.